Yeşilin bin bir tonunu görmek, doğayla iç içe olmak, tarihin bozulmayan yapısını görmek, sıcakkanlı insanlarıyla tanışmak, tadı damakta kalacak yemeklerin lezzetine varmak, sıcacık bir çay yudumlamak istiyorsanız ve suyun her haliyle buluşmak isterseniz kendinizi Doğu Karadeniz'de bulacaksınız. Göğe komşu dağları, sis bulutunun üzerindeki yaylaları, ünü dünyaya yayılan tarihi ve turistik yerleri, doğal güzellikleriyle insanın kanını kaynatan tulum, kemençe ve horonuyla adeta cennetten bir köşedir Doğu Karadeniz. Tertemiz havası, büyüleyici coğrafyası, bereket dolu toprakları, çağlayan dereleriyle alternatif turizmin parlayan yıldızıdır. Türkiye'nin kuzeydoğusuna kurulan Doğu Karadeniz, tarihsel süreçte birçok medeniyete ev sahipliği yapan önemli bir tarih bölümüdür. Verimli topraklarında filizlenen çay, yöre insanının yaşam biçimidir. Doğu Karadeniz'de çay içmek başka bir tat bırakır damaklarda. Muhteşem bir kahvaltıyla güne başlıyor. Yaylalarda dört mevsim güzelliği keşfedip deniz kenarında huzuru buluyor. Yeşilin her tonunda yaşamın tadını çıkartıyorsanız Doğu Karadeniz'desiniz. Türkiye'nin önemli turizm destinasyon alanı olan Doğu Karadeniz'de alternatif turizmin her alanına rastlamak mümkün. Doğu Karadeniz'de kültür turizmi denince akla kaleler, camiler, vadilerde gerdanlık gibi dizilen kemer köprüler, müzeler, taş ve ahşap konaklar gelir. Doğa turizminde ise Doğu Karadeniz birbirinden farklı zenginlikleri içinde barındırıyor. Yaylalar, buzul göller, dereler ve şelaleler her yıl milyonlarca turisti ağırlar.
Doğayla bütünleşmek için Doğu Karadeniz'e gelenler foto safari, doğa yürüyüşü, rafting, dağcılık, jip safari, kuş gözlemciliği, dağ bisikleti, termal turizm ve helikopterle kayak aktivitelerinden de faydalanıyor. Doğu Karadeniz flora, fauna ve endemik bitkileriyle, rengarenk çiçekleriyle araştırmacıları bölgeye çeken adeta bir açık hava müzesi gibidir. Bölümün farklı noktalarında doğa yürüyüşü yapılabilecek parkurlar ziyaretçilerini davet ediyor. Eşine ender rastlanan Doğu Karadeniz vadilerinde doğa yürüyüşü yaparken adeta tarihle, doğayla iç içe bir yolculuğa çıkarsınız. Türkiye'nin incisi Doğu Karadeniz, sahil kesiminden başlayıp hiçbir boşluk bırakmadan 2100 metreye kadar yükselen sarp ve sık orman yapısıyla görenleri kendine hayran bırakıyor. Doğu Karadeniz'in zengin mutfağı ziyaretçilerine farklı lezzetler sunuyor. Mıhlama, kuru fasulye, kavurma, hamsi, lahana ve balık yemekleri, mısır ekmeği, tepeçura ve Laz böreği damaklarda unutulmaz tatlar bırakır. Gürül gürül akan derelerde yetişen doğal alabalıklar dört mevsim sofraların baş tacıdır. Suyun, yeşilin, doğanın ve tarihin eşsiz yolculuğuna çıkmak istiyorsanız mutlaka Doğu Karadeniz'i görmelisiniz.